Efendim bir kış günü takriben 1 kilometre yürüyüş yaparak Çanlı Baba Türbesi'ne geldik ve kimle geldik? Ben, Hüseyin Sedat Özkök ve Ali Zambak. Ali Zambak Çanlı Baba'nın hikayesini anlatacak, bir de kendi yazdığı şiiri okuyacak. Buyurun Ali Bey.
Şimdi Sedat Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Ali'cim, sağ ol.
Burası Çanlı Baba'nın türbesi. Rahmetli esas adı ne diyorlardı? Emir Ali. Çan'dan gelme Emir Ali. Burada Çanakkale Çan'dan gelen Emir Ali.
Çanakkale Çan.
Burada Çanlı Baba diye ismi şey yapıyor. Tekkeleri varmış burada. Tabii öğrencilere de ders veriyormuş. Artı buradaki zeytinliklere bakarak yaban hayvanlarına da yem vererek gününü geçiriyormuş yani. Ve yalnız başına garip bir insan olduğu için sadece bir eşeği varmış. Eşeğin üzerinde heybesine o zamanın için gerekli olan ihtiyaçlarını listesini verip Edremit'e çarşıya göndermiş. Eşek de tabii esnaf da tanıdığı için eşeği, Çanlı Baba'nın eşeği olduğu için ihtiyaçları heybesini doldurur. Eşek de yavaş yavaş patikalardan gelir Çanlı Baba'nın mekanına verirmiş. Tabii Çanlı Baba da gelen eşekten heybedeki malzemeler alır, paylaştırmış, birleştirmiş. Şimdi yani rivayete göre tabii bu rivayet benim de görmüş olduğum bir şey değil. Tabii atalardan gelme şey olarak karşı tarafta Dur Dağı var. Dur Dağı da rivayete göre Hazreti Ali karşıdan karşıya geçerken bakmış ki arkadan dağ üzerine doğru geliyor. Dağ demiş dur dağ. Ve o dağ durmuş. Ve böyle yıkılacak bir anlamda dağ şey yapıyor. Tabii gelip görürseniz tabii görürsünüz. Şimdi ben şiire geçeyim.
Bir dakika sevgili Ali Zambak. Benim rahmetli babam Naci Özkök şiirlerinden bir tanesinde ki ben dün akşam o şiiri buldum.
Evet. Evet. Allah.
Edremit'im Akçay'ım şiirimde de babamın şiirinde de Dur Dağı ve Çanlı Baba geçiyor. 1983'te yazdığı bir şiir. Evet, şimdi senin şiirini dinleyelim. Senin yazdığın şiiri dinleyelim.
Evet. Benim de yani bu profesyonel bir şiir değil, amatörce bir şiirim.
Evet.
Çanlı Baba'nın efsanesi. Çan diyarından gelmiş bir baba adı Emir Ali. Tekkenin kurucusu, gönüllere şifa, can yeri. Dervişlerin yuvası, esnafın ahlak deresi, ilham olur hikayesi, Çanlı Baba'nın sesi. Bir eşeği varmış, saf ve sadık yoldaşı.
Heybesinde taşırmış yoksulun gözyaşı. Baba hazırlarmış ihtiyaç listesini, eşek yükler gider çarşının yolcusuna. Esnaf bakarmış heybedeki deftere. Koyarmış malını, hakkını alır cebine. Ne fazla ne eksik, helal kazanç işte. Çanlı Baba'nın hikayesi, hikmeti yayılırmış göklere. Eşek dönermiş tekkeye, başı dimdik gururla. Getirmiş erzakları gönül dolu huzurla. Baba indirmiş yükü paylaşırmış cömertçe, adaletin resmini çizer dervişler sevinçle. Esnafın ustalık töreni, tekkenin bereketi, bu hikaye yazar Çan'ın ahlak şiirini. Bir destan gibi yankılanır her yanda, Çanlı Baba'nın ismi dillerde sonsuza. Edremit'in bağrında bir efsane, bir hikaye, Çan'dan gelen bir sevgi hala süsler semayı. Mazlumun yüzü güler dervişin duasıyla, Çanlı Babanın yolu ışıklar tutar karanlığa. Allah mekanını cennet eylesin, nur içinde yatsın.
Amin, amin, amin. Sevgili Ali Zambak, kalemine yüreğine sağlık. Gerçekten çok güzel yazmışsın, çok güzel. Bugün gerçekten çok güzel bir yerdeyiz. Dur Dağı'nın hemen eteklerinde Dereli yolundan geldik. Oradan girdik içeriye. Biraz bir kilometre kadar yürüdük. Dur Dağı'nın eteklerinde Çanlı Baba Türbesi. Yani 65 yaşındayım. Bugüne kadar gelip görmediğim yerlerden bir tanesi. Sinan Tortum'a, Ali Zambak'a ben de kendi adıma çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varız, iyi ki varsınız, iyi ki burası var, iyi ki geldik.
Çok teşekkürler sunuyorum.